Elfe selaten elfe elfe selamun aleyke ya emine vahyillah. Subhun kutlusun Rabbine ve Rabbil melaiketi ve ruh. Ya Hannan, ya Mennan, ya Bedir semavatı vel ardı, ya Zel Celali vel İkram. Hakkın rızası, şerlerin defi, hayırların celbi, şeyhin rızası için El Fatiha.
Düşün murdar iken dostun eylesin
Dinle dinle, bizim kaside bu halimiz. Allah aşkına dinleyin, kalkmayın.
senin ile. Gözün gönlün nefsi hevan, aşk eylesin senin ile. Gözün gönlün nefsi hevan, aşk eylesin senin ile. Zakir ile yoldaş olup sadıklara yar olmadın. Zakir ile yoldaş olup sadıklara yar olmadın. Olmaz yere verdin gönül, dost neylesin senin ile. Olmaz yere verdin gönül, dost neylesin senin ile. Dünya gözün ruşen edip, gönül gözün kör eyledin. Dünya gözün ruşen edip, gönül gözün kör eyledin. Zulmet doldurdun gönlünü, nur neylesin senin ile. Zulmet doldurdun gönlünü, nur neylesin senin ile.
Ya gözün ruşen edip, gönül gözün kör eyledin. Zulmet doldurdun gönlünü, nur eylesin senin ile. Zulmet doldurdun gönlüne, nur eylesin senin ile. Gerçek ere derviş gerek, doldu cihan dava ile. Gerçek ere derviş gerek, doldu cihan dava ile. Duydun ise işin aslın, söz
Söz neylesin senin ile?
neylesin senin ile. Duydun ise işin aslın, söz eylesin senin ile. Dervişliği sanma hemen, olur suret düzme ile. Dervişliği sanma hemen, olur suret düzme ile. Dilde ise senin için, hal neylesin senin ile.
Bunu da al.
Dilde ise senin için, hal neylesin senin ile.
Bunu da al içine.
Yunus Emre hoş derdiyle, merdane sür devranını. Yunus Emre hoş derdiyle, merdane sür devranını, hemrah isen dost yoluna, ar neylesin senin
Utanma, utanma, erkekçe konuş, doğruyu söyle.
ile.
Allah razı olsun. Bu haftaki sohbetimiz burada kesildi. Haftaya yine aynen devam edeceğiz. Allahu Teala ruhsat verirse inşallah. Şimdi ders alacak kardeşlerimiz vekillerden ders alsın. Onlar ön camide talimat alırken biz hatme tertibatı yapalım. Hepinizden Rabbim hoşnut olsun. Hakkı bilen, hukuku bilen, Rabbi bilenlerden eylesin.
Dışın murdar iken dostun eylesin senin ile. Gözün, gönlün, nefsü hevan aşk eylesin senin ile. Gözün.